Burada ne günlerim geçti, onu Allah'la ben bilirim. Kimse bilmez. İşte tabii insanoğluyuz, alışıyorsun. Kendimi vurdum sokaklara. Düştüm, varlıktan yokluğa düştüm. yirmi altı senedir sokaklarda yaşıyorum. Köpeğin affedersin yatmayacağı yerlerde yattım. Farelerin içinde yattım. İnsanız ya, insanız. Evlatlarıma bir şey yapamadım. Hayattaki en büyük pişmanlığım budur. Sabahleyin ezan benim saatim. Şimdi bana bugün gelmişler bir sürpriz yapmaya. Ben de merak ediyorum bu sürpriz nedir acaba? Hayat, hayat. Neydim, ne oldum, ne olacağım?